İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A yüz bir marketlerde hafta sonu sebze meyvede indirim var. İndirimli ürünleri sizler için derledik. Tarla domatesin kilosu dört lira. Normal domatesin kilosu sekiz lira. Kokteyl domatesin kilosu da on dört elliden satışta olacak. Soğanın kilogramı yedi lira. Patatesin kilogramı yedi elli arkadaşlar. Limonun kilogramı da yirmi liraya düşmüş durumda. Kıvırcık marul adet fiyatı beş lira. Normal marul da beş lira. Salatalık sekiz elli. Maydanozun demeti de üç liradan satışta. Mantarın paketi on iki lira. İthal muzun kilogramı yirmi sekiz lira. Üzümün kilogramı dokuz lira arkadaşlar. Siyah üzüm kilogramı da on beş liradan satışta olacak. Karpuzun kilogramı bir yetmiş beş. Çekirdeksiz karpuz dört lira. Kavunun kilogramı da beş yetmiş beşten satışta olacak. Nektarin on beş lira. Şeftali de dokuz yetmiş beş. İndirimli ürünlerle karşınızdaydık. Kanalımıza destek verir, abone olur, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.